Gel.
Komutanım, operasyon merkezinden çağrılıyorsunuz komutanım. Komutanım bir maruzatım var, arz edebilir miyim? Komutanım yemek saatinizi hep böyle geçiştiriyorsunuz. Toz, çay, ne bileyim böyle kuru kuru.
Yetiyor bana Durmuş, sağ ol.
Komutanım, ben şimdi yemekhaneden size sıcak bir çorba getireyim, olur mu?
Doydum ben Durmuş, teşekkür ederim.
Başüstüne komutanım.
Otur otur. Nedir astsubayım?
Komutanım, emniyetten Nil'in kaçırılmasıyla ilgili olduğunu düşündükleri bir görüntü geldi. Olay bölgesine yakın bir yolun mobese görüntüsü. Olaydan yaklaşık 3 dakika sonra sahte plakalı bu minibüs geçiyor. Sahte plakalı da olunca bize hemen haber verdiler komutanım.
Aferin, çok güzel. Durdurun görüntüyü. Yaklaştırın şimdi.
Tara, sen
Ya. Hiç beklemiyordun değil mi?
sürpriz olmadı desem yalan olur.
Sen beni yarı yolda bıraktın ama ben seni yine onların elinden kurtardım.
Sen bu kelepçeler niye hala bileklerimde?
Çıkaracağım ama önce bir şartım var.
Ne şartı?
Yani ya da benim için yapacağım bir iyilik diyelim.
Neymiş o?
Urumçi'de hapishanede 2 tane kardeşim var.
Urumçi. Çin'de.
Onların hapishaneden salınmasını ve yurt dışına çıkarılmalarını sağlayacaksın.
Urumçi. Vay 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 vay. Sen Türk müsün?
Konumuz bu değil. Onları oradan kurtarabilecek bağlantıların olduğunu biliyorum.
Sen Türksün.
Beni her zaman şaşırtmayı beceriyorsun Tara. Belki de Tara gerçek ismin değil. Yoksa sen şu hayalci pantürkistlerden misin? Turancı, ha?
Bak söylediklerinin hiçbiri umurumda değil. Ben sadece kardeşlerimi arıyorum. Tamam?
Çin'den iki mahkumu çıkarmak zor. Hele o iki mahkumu Çin'in dışına çıkarmak daha da zor. Ama bunu senin için yapacağım. Fakat benim de bir şartım var. Şu beni buraya Ankara'ya getiren tim. Onları istiyorum. Ve sen de bana yardım edeceksin.
Benim sana bu konuda nasıl bir yardımım dokunabilir ki?
Yanımda olman yeterli. Belli ki buralarda büyük işler yapabiliyorsun. Beni onların elinden aldığına göre.
Tamam. Ama önce kardeşlerim. Onlar kurtulmadan senin için parmağımı bile oynatmam.
Tamam. Anlaştık. Hadi artık çöz şunu.
Yürü. Bunlara ihtiyacın olabileceğini düşündüm.
Çok güzel. Beni hep şaşırtıyorsun Tara. Aferin. Bu nedir?
Kardeşlerimin bilgileri.
Hemen diyorsun.
Hemen.
Ercan. Bak bak şunlara bak bak. Pırlanta gibiler maşallah. Sen anasız babasız. Yetiştirme yurdundaki çocukları al kaçır. Düşündükçe kafayı yiyorum ya. Bugün var ya biz biraz geç kalsak. Biraz.
Allah korusun komutanım, yani hiç, hiç düşünmek istemiyorum ben.
Komutanım, Tomris Albay.
Yüzbaşı Batur Karanlık emredin komutanım.
Yüzbaşım, bugün Lee'nin gözaltı süresi dolduğu için teslim etmek zorunda kaldık. Ancak nakil sırasında konvoy saldırıya uğradı ve Lee'yi kaçırdılar.
Lee kaçırıldı mı?
Evet, maalesef yüzbaşım. Kaçıranlarla alakalı elimizde herhangi somut bir bilgi yok. Tek bir görselle çalışıyoruz. Onu da senin cep telefonuna yolluyoruz şimdi.
Şimdi bakıyorum komutanım.
Bu şahsı daha önce Lee'nin etrafında görmüş olma ihtimalin var mı yüzbaşım?
Komutanım bu o. O kız.
Emin misin Karanlık?
Eminim komutanım. İlk görevde karşılaşmıştık. Sonra Niko'yu takip etmemizi istedi. Behram'ı verdi. Şimdi Ankara'dan Lee'yi mi kaçırıyor? Ne yapmaya çalışıyor bu kız? Emredersiniz komutanım.
Kız mı dedi lan o?
Ne?
Kız dedi lan. Bu ilk görevde kızı diyor ha. Vay vay vay. Vay arkadaş ya. Kız komutanın hasretine dayanamamış. Kalkmış da Ankara'ya gelmiş lan. Kız Ankara'daymış oğlum. Duydun mu? Demek ki özlemine dayanamadıysa.
Tüm bu konuşmalardan bunu çıkardın değil mi? Başka bir şey anlamadın.
Cahilsin Okan. Bu işlerden hiç anlamıyorsun. Hiç. Vay be. Kıza bak.
Nio soyadı Şavşi vadın Havdı? Kardeşlerinle ilgili ilk girişimi yaptık bakalım. Şimdi bekleyeceğiz.
Uzun sürmez umarım.
Bağlantılarımı hafife alma Tara. Şimdi sırada benim meselem var. Bakalım bu Türk timi nelerdeymiş.
Biraz dinlenseydin. Senin için zor sayılabilecek birkaç gün yaşadın. Orada uyumana bile izin vermemişlerdir. Uyusaydın biraz. Sabah dinç kafayla ne istiyorsan yaparsın.
Bundan daha dinç olamazsın Tara. Beni uyanık tutan ne biliyor musun? Öfkem. O Türk timini bulup bir an önce ufalamak istiyorum. O yüzden vakit kaybedemem. Oyalama beni.
O time ulaşmak kolay olmayacaktır. Nasıl bulmayı düşünüyorsun?
Bağlantılarımın sadece Çin'de olduğunu sanmıyorsun herhalde Tara. Eğer öyleyse beni hala tanımamışsın demektir. Bunların hepsi birkaç telefona bakar.
İyi, öyle olsun. Seni çok kızdırmışlar galiba bu kadar acele ettiğine göre.
Hele o timin başındaki yüzbaşı. Onun o meydan okuyan, üstten bakan tavırları. Onu bir an önce bulup ona dünyanın kaç bucak olduğunu göstermek istiyorum. Canını acıtmak istiyorum. Ve bunu hemen yapmak istiyorum. Şimdi beni oyalama.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.